Türkmen Gençler için Yazı Akademisi programı düzenlendi. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı ve Türkmeneli İşbirliği ve Kültür Vakfı tarafından yapılan Türkmen Gençler için Yazı Akademisi programının sertifika dağıtımı töreni düzenlendi. Zirve Araştırma ve Geliştirme Merkezi'nde düzenlenen törende Yazı Akademisi öğrencilerine sertifika dağıtıldı. Türkmen Gençler için Yazı Akademisi programında yazı, şiir deneme, dijital içerik ve hikaye alanında yirmi yedi gence ders verildi.
Zirve müessesesinde bir güzel tören yaptık. Bizim gençlerimizce o gençler de bu yazı akademisyenine katıldılar. Bir aydan fazla orada yirmi yedi, yirmi yedi gencimiz, e, erkek ve e, bayan bir şekilde e, güzel bir e, kurslara katıldılar ve bugün e, burada topladı özlerini bizim müessesemizde de ve bunların da bir sertifikalarını tek tek bunlara tebrik ettik. Sağ olsunlar. İnşallah gelecekte daha güzel bir, e, bir güzel daha kurslara katılırlar.
Programa katılım sağlayan öğrenciler program hakkında bilgi verdiler.
Y T B Başkanlığı desteğiyle Türkmen İşbirliği ve Kültür Vakfı tarafından düzenlenen yazı atölyesi, şiir atölyesine katılmakta bulunuyoruz. Gerçekten bu toplantıdan ve yazı atölyesinden çok yararlıca bir öğrenci olarak çıktık.
Bir ay süren bir çalışma süresinde çok şey öğrendim. Çok eğlenceli bir süreç geçirdik Adnan Özer hocamızla. Kendisine e, verdiği emekten dolayı çok teşekkür ederiz. Y T B ve Türkmeneli Vakfı'na da ayrıca bir teşekkür ederiz.
iki bin yirmi üç yılların son iki ayında Türkmeneli İşbirliği Vakfı ve Y T B kurumları arasında e, Türkmen gençleri için yazı atölyesi başlamıştır. E, ben e, öykü atölyesine katılmıştım. Bunda bugün sertifika e, törenini, dağıtım törenine katılmıştık. Ser-, e, sertifikanı kazandık. E, bu emeği geçen bu kurstan Allah razı olsun, çok güzel ve faydalı bir kursuydu.